Necip Fazıl Kısakürek kimdir?
yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz dörtte dünyaya geldi. Asıl adı Ahmet Necip Fazıl Kısakürek'tir. Çocukluğunu, mahkeme reisliğinden emekli büyük babasının, İstanbul Çemberlitaş'taki konağında geçiren ve kayıtlı bir secereyle, Alâüddevle devrinin Şeyhülislam Mevlana Bektut'a dayanan ve Dulkadiroğulları'na bağlı, Kısakürekler soyunun mensubu olan Kısakürek, okuyup yazmayı henüz beş ila altı yaşlarındayken dedesi, Mehmet Hilmi Efendi'den öğrendi ve bin dokuz yüz on altı senesine kadar, Büyükdere'de Emin Efendi isimli, sarıklı bir hocanın işlettiği mahalle mektebinden başlayarak çeşitli okullara devam etti. İlk ve orta öğrenimini, Fransız Papaz ve Kumkapı'daki Amerikan Koleji'nde tamamlamasının ardından, Serasker Rıza Paşa Yalısı'ndaki, Askeri Deniz Lisesi'nde eğitimini tamamladı. Deniz Harp Okulu'nu bitiremedi, İstanbul Darülfünun'da felsefe eğitimi aldı. İstanbul'un işgali sırasında annesi ile birlikte Erzurum'daki dayısının yanında kaldı. Henüz çok genç yaşta babasını da kaybetti.